Hepinize merhaba arkadaşlar. Söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu Roblox çekilişi hesabını vereceğim. Hesabı geri aldım. Tamam, hesabı geri aldım da. Şimdi 24 görüntülemeden 5 beğeni, 2 dislike bu ne abi? Dislike niye atıyorsunuz oğlum? Dislike atanlara hesabı kesinlikle vermiyorum. Cidden abi bu ne, bıktım artık, hep dislike atıyorsunuz, yeter atmayın ya. Burada ben bir insanım, uğraşıyorum bu videolar için. Lütfen dislike atmayın ya. Roblox çekilişi hesabı gereken açıklamada ne yazıyor? Abone olup like atıp yoruma katılıyorum yazmanız yeterli abi. Siz neden şey yapıyorsunuz ya? Neden dislike atıyorsunuz? Benim size zararım mı var? Ben sadece hesap veriyorum. Ben bir şey yapmıyorum ki ya. Lütfen yapmayın böyle şey ya. Hepiniz abone olanları, bana abone olanları seviyorum. Dislike atanları sevmiyorum ya. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.